Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugünkü günlük bakımınızı yapalım arkadaşlar. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz de çok sevinirim. Kanalıma da yeni katılan arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın bir günlük süreçte. Aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Evet canlarım, yetişemiyorum. Günlük bakımlarınızı aksattığımın farkındayım ama düzene gireceğiz inşallah. Yetişemediğim için ara ara bakmaya çalışıyorum. Evet, güzel bir durum yaşanacak bugün gün içerisinde. Bakın hafta sonuna girdik. Ve bugün aktif olacağınızı görüyorum. Bir yere davetli olabilirsiniz. Burada bir kalabalık ortam görünüyor. Ailesel görüşmeler gibi ya da burada bir kalabalık göründü çünkü arkadaşlar ve güzel bir gelişmeler, paylaşımlar olacağı da çıkıyor. Bir beklentiniz var, bir insandan dolayı üzgünsünüz. Beklenilen adımı bu insandan göremiyorsunuz sanki. Hani bir umut vermiş öncesinde, daha sonrasında da kendisini mi geri çekmiş, böyle bir soğukluk mu yapıyor? Birine karşı bu şekildesiniz. Yani bir insan size böyle davranıyor, belirsizlik yaşatıyor. Hani önce ümit vermiş, daha sonrasından kendini çekmiş olan birisi var. Lütfen akışta kalın. Hiçbir şey yapmayın bu insana. Sizin adım atmamanız gerekiyor. Bu insan size adım atacak. Eğer ki siz bu insanın üstüne giderseniz de olmaz arkadaşlar. Olacağı varsa da olmaz görünüyor. Akışta kalmanız gerekiyor. Kafanızda çok soru işaretleri var. Belirsizlik çok. Hani böyle güzel şeyler yaşayacaksınız. Ama bir şeyler hep üst üste gelmiş. Sanki geçmişle alakalı hep böyle önünüze zorluklar çıkmış gibi. Artık mücadeleden yılmışsınız arkadaşlar. Bir yorgunluk görünüyor üzerinizde. Siz farkında olmadan da bir şeyleri olumsuz düşünüyorsunuz ve hayatınızda hep bunları yaşıyorsunuz. Kısır döngü gibi düşünün. Yani alışmışsınız çünkü bazı şeyleri hep böyle üst üste yaşamaktan artık düşüncelerinizde güzel şeyler düşünemeyenleriniz var. Bunu yapmayın lütfen. Çünkü çok sevineceksiniz. Bakın para kayıplarınız olmuş. Bu anlamda çok zorluk çekilmiş ama yeni kazançlar elde edeceksiniz. Bakın bir yer açmak isteyenleriniz var. Yani yeni bir alan görünüyor. Bir işle alakalı düşüncesi olanlar var. Yeni bir yer açmak isteyen.
Bu gibi düşünceleriniz buraya yansımış arkadaşlar. Olumlu, zaman meselesi, niyetinizin önü açık. Kalabalık ortamlar çok beliriyor. Gerçekten bu sıralar üst üste görüşmeler yapabilirsiniz. Ailesel görüşmeler, arkadaşlarınızla bir araya gelmeler, paylaşımlar var burada arkadaşlar. Birisinden adım alacaksınız, olumlu. İş anlamında bir beklentiniz var gibi, bir haber bekliyorsunuz, bir başvurunuz var gibi olumlu görünüyor arkadaşlar. Ve yol mesafesi çıkmış. Mekan değişikliği mi yapmak istiyorsunuz? Bir yere mi yerleşmek istiyorsunuz? Çok hayalinizde yapmak istedikleriniz buraya çok belirmiş. Arkadaşlar bazı şeyler zaman meselesi, bir anda olmuyor ama sabırsız olduğunuzu görüyorum. Her şey olsun bitsin istiyorsunuz. Bazı şeyler de zaman meselesi olarak çıkıyor burada. Çok güzel bir döneme girmişsiniz, zorlanmışsınız. Evet, geçmişle alakalı ama ilerleyeceğiniz yolda, burada yol çıkmış çünkü dümdüz bir yol ve bu yolda yürüdüğünüzü görüyorum. Önünüzde hiçbir engel yok arkadaşlar. Beklentilerinizle alakalı bir engel yok. Bakın çocuğunuz var sanki. Çocuğunuzla alakalı sakın tereddüt etmeyin. Bir duygusallık yaşadığını görüyorum. İçine kapanık olabilir bu çocuğunuz ama açılacak. Bu durum geçici gözüküyor. Hasta da olabilir. Bakın bünyesi de hassas gibi. Bir durgunluk var. Bu durum sizi düşündürüyor olabilir. Ama geçici gözüküyor arkadaşlar. Kendinizin sağlık sorunları var gibi hastaneye git gel yapıyor olanlarınızı görüyorum. Tedavi görenleriniz var sanki ya da ilaç tedavisi olanlarınız var. Dikkat edin, kendinizi hiç ihmal etmeyin. Eklem ağrılarınız çok gözükmüş, üşütme, grip, nezle gibi vücut ağrılarınız çok belirmiş arkadaşlar. Çok sık da baş ağrısı olabilir şu sıralar üzerinizde. Stres size hiç iyi gelmiyor. Bir şeyleri çok böyle tekrar tekrar düşündüğünüzde lütfen olumsuzlukları hayatınıza çekiyorsunuz. Bu şekilde olmayın. Gerçekten güzel günler artık sizi bekliyor. Deveniz var. Deveniz böyle ayaklanmaya çalışıyor. Hani arka ayakları kalkmış, ön ayakları böyle biraz oturur vaziyette arkadaşlar. Yani ayaklanmaya çalışıyor gibi durmuş. Bu durum niyetlerinizin önü açık olduğuna dair işarettir. Mal mı almak istiyorsunuz? Bir şey mi almak istiyorsunuz? Bakın geçmişte kayıplarınız da gözüküyor ama niyetinizde de bir şey almak var.
Bunların önü açık. Yenilenme gözüküyor sizin için. Hayatınızda güzel şeyler gelişecek inşallah. Olumsuz olmayın. Bugün gün içerisinde güzel bir haber alacağınızı, sevineceğinizi görüyorum. Bir soğukluk enerjisi var bakımda. Kime karşı bu soğukluksa bu insandan adım alabilirsiniz. Kalbiniz kırgın. Beklediğiniz gibi bazı şeyler istediğiniz gibi gelişmemiş olabilir. Kırgınlıklarınız var. Niye diyorsunuz yani aynı şeyleri neden ben hep tekrar tekrar yaşıyorum gibi de düşünceniz var. Ne için? İşte aynı şeyleri neden yaşıyorsunuz biliyor musunuz canlarım? Olumsuz düşündüğünüz için. Bir şeyi çok düşünüyorsunuz. Geçmişle alakalı hep böyle kıyaslama yapıyorsunuz ondan. Olumlu olmaya çalışın. Bakın zorluklardan çok geçmişsiniz. Çok zorlandığınızı görüyorum. Kayıplar vermişsiniz maddi anlamda. Ve değer verdiğiniz bir insan varmış. Sizi üzmüş, geçirmiş yani geçmişte. Bu insana karşı çok emek, çok çaba da vermişsiniz. Sevgi anlamında aynı karşılığı görememişsiniz. Bir şeyler olmuş. Kırgınlıklarınız var. Hayata da böylesiniz. Ve hani hep olumsuzlukları da üst üste yaşadığınız için güzel bir şey düşünemiyorsunuz canlarım. O yüzden de hep aynı şeyleri yaşıyor gibisiniz. Çekiyorsunuz hayatınıza. Evet. Bir erkeğin sizi çok sevdiğini görüyorum. Bu erkek de sizin için hayırlı görünmüş ama bir şeyleri olması gerektiği gibi yapmıyor. Biraz zamana yayıyor gibi. Sizde de bir acelecilik var. Yani bir şeyler olsun bitsin artık benim için yeter der gibisiniz. Biraz akışta kalın lütfen. Bekleme enerjisindesiniz. Bakın güzel gelişmeler olacak. Bir haber mi bekliyorsunuz? Birini mi bekliyorsunuz? Tam böyle tepede arkadaşlar. Bekleme enerjisi var burada. Tam burada. Ve olumlu. Olumlu görünüyor. Bir haber bekliyorsunuz ve olumlu. Yolda var bakın önünde. Güzel. Kesinlikle bir düşmanınız var. Düşmanlık şöyle ama kıskançlık etrafınızda, arkadaşlarınızda da var bu. Hepsini kastetmiyorum ama özellikle bir insan belirmiş arkadaşınız olarak gösteriliyor bana. Kıskançlık var. Yani siz ondan daha başarılısınız ya da görsel olarak daha böyle çekicisiniz, daha böyle auranız yüksek gibi. Bu insan bunu hazmedemiyor olabilir. Hani size yanlışı yok ama kıskançlık enerjisini çok belli ediyor arkadaşlar. Burada gösteriyor bana kendini. İçten içe böyle onu rahatsız eden sizinle alakalı bir şeyler var. Bunu biliyorsunuz sanki kim olduğunu da bilmiyorsanız da fark edersiniz. Dikkat edin sadece.
Birisiyle bir tartışma yaşamış olanlarınızı görüyorum. Ağız açık çünkü dil dışarıda arkadaşlar. Bir laf diyaloğuna girmişsiniz. Bir gerginlik enerjisi var. Lütfen sakin olmaya çalışın. Enerjiler düşük gibi, çoğunluk böyle sanki üzerinizde bir ağırlık var gibi ama çok güzel de hayatınızda gelişmelerin olacağını görüyorum. Akışta kalın diyor. Bakın yani bir şeyler sizin için gelmekte, güzel olan bir şeyler gelmekte. Hayatınıza odaklanın lütfen. Hayatınıza, kendi merkezinize kendinizi alın. Bakın başkasını çok düşünüyorsanız eğer, bu düşündüğünüz kişi kimin olduğu fark etmez. Aklınızdaki kişi olabilir, bir arkadaşınız olabilir. Çok yıpratıyorsunuz kendinizi diyor bakın. Yapmayın böyle. Akışta kalırsanız zaten olması gerekenler olacak arkadaşlar. Bir şeylere tez canlısınız. Çabuk sinirleniyorsunuz gibi. Olsun bitsine getirmeyin hiçbir şeyi. Kendinizden de başka hiç kimseye lütfen çok değer vermeyin. Bırakın karşınızdaki insanlar size o değerinizi hissettirsin. Ve ona göre karşılık verin. Hani değer gördükçe değer gösterin arkadaşlar. Soğukluk görüyorsanız bunu kim yapıyorsa size, siz de soğuk olun. Bakın diyor ki yıpratmayın kendinizi. Bu şekilde olursanız, akışta kalırsanız, kim size nasıl davranıyorsa o şekilde de davranırsanız gerçekten güçleneceksiniz. Ve bir güçlendikçe de arkadaşlar hayat size güzel şeyleri gösteriyor. Bugün gün içerisinde akşama doğru daha bir aktif olacaksınız. Görüşmeler var, arkadaşlarınızla bir araya gelmeler var. Ama etrafınızda da birisinin sizi çok kıskandığını, sakındığını, korku enerjisi yarattığını, hani elinden gelse hiçbir şey yaptırmayacak, şunu yapma bunu yapma diyecek. Size karıştığını görüyorum arkadaşlar. Bu insan sizi çok seviyor ama baskın bir karakter. Bir şeyleri de yapma etme der gibi size. Evet canlarım benim, yenilenme çok göründü sizin bakımınızda. Demek ki yeniliğe açıksınız. Bir yer açma isteği var bazılarınızın. İş yeri açma gibi düşüncesi var. Bu olacak arkadaşlar. Önünüz açık yani. Olumlu şeyler olacak yani hayatınızda. Birisinin gücü var ve bu gücünü size gösterecek. Maddi anlamda, manevi anlamda onu arkanızda hissedeceksiniz. Yani böyle birisi yanınızda ya da yakınınızda görünüyor. Ve bugün güzel gelişmeler, görüşmeler, ikili muhabbetler, aile görüşmeleri falan ön planda arkadaşlar sizin için. Her şeyin hayırlısını diliyorum. Bakın bana güzel durumları gösterdi. Fakat arkadaşlar herkese lütfen güvenmeyin. Burada bir sinsilik var. Kıskançlık etrafınızda çok var. Hani arkadaşlarınızı, dostunuzu, düşmanınızı ayırt edin lütfen. Herkese aynı muamele etmeyin yeter ki.
Kalp kırgınlıkları olabilirmiş. Bir hayal kırıklığı yaşayabilir misiniz? Herkese aynı kefeye koymayın. Yani dostunuzu da bir ayırt edin, düşmanınızı da bir ayırt edin. Bunlara dikkat etti mi görür müsünüz? Bakın dikkat gösterdi arkadaşlar. Bakın bugün size farkındalık gösteriyor. Yani dikkat edin diyor etrafınızdaki insanlara. Bir dikkat edin diyor. Kim nasıl, neden, ne için davranıyor, size nasıl yaklaşıyor bir bakın diyor yani. Bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım benim.